Yurt dışındaki yedi milyon Türk'ün Türkiye'deki birikimlerinin, bilgilerinin yaşadıkları ülkelerin yönetimleriyle otomatik paylaşımını öngören uluslararası anlaşmanın uygulanmasında yaşanan belirsizliklere C H P Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer sert tepki gösterdi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi, Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Alt Komisyonu üyesi ve Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer, otomatik bilgi paylaşımı konusunda yurt dışında yaşayan yedi milyon Türk çaresizlik ve kaygı içerisinde aylardır Ankara'dan net bir erteleme açıklaması bekliyor. Ne bakan ne de bakanlıktan çıt yok. Yurt dışındaki Türklerin sorunlarına bu ilgisizlik, bu kayıtsızlık kabul edilemez. Anlaşma mutlaka ertelenmeli ve uygulama takvimi konusunda vatandaşlarımıza aydınlatıcı bilgi verilmeli çağrısında bulundu. Çakırözer, yurt dışında yaşayan yedi milyon Avrupalı Türk'ü ilgilendiren finansal hesap bilgilerinin otomatik değişimine ilişkin uluslararası anlaşmanın uygulanması konusunda yaşanan belirsizlikleri meclis gündemine taşıdı. Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan'ın yanıtlaması talebiyle soru önergesi veren Çakırözer, otomatik finansal bilgi değişimi anlaşmasına ilişkin finansal bilgilerin paylaşılıp paylaşılmadığını sordu. Bakan Elvan, Çakırözer'e gönderdiği yanıtta otomatik bilgi değişiminin başlangıç tarihinin belirlenmesine ilişkin sürecin devam ettiğini söyledi. Çakırözer, Bakan Elvan'dan otomatik bilgi değişimi anlaşmasının uygulama takvimine ilişkin somut bilgiler isterken gönderilen yazılı yanıtta anlaşmanın uygulama takvimi konusunda net yanıt verilmemesi dikkat çekti. Elvan'ın yanıtında şu ifadeler yer aldı. Anlaşma otuz bir Aralık iki bin on dokuz tarihinde onaylanmış olmakla birlikte bugüne kadar anılan anlaşma kapsamında otomatik bilgi değişimi yapılmamıştır. Almanya, Avusturya, Belçika, Fransa ve Hollanda ile otomatik bilgi değişiminin başlama tarihinin belirlenmesine ilişkin süreç devam etmektedir. Otomatik bilgi değişimi sürecinin zaman içerisinde anlaşmaya taraf tüm ülkeleri kapsayacak şekilde ilerlemesi söz konusudur. Otomatik bilgi değişimi ile sadece finansal hesap bilgilerinin paylaşımı gerçekleştirilmekte olup, uluslararası anlaşma kapsamında karşılıklı olarak yürütülmektedir. Bakan Elvan'a tepki gösteren Çakırözer, verilen yanıtın yurt dışında yaşayan Türklerin otomatik bilgi paylaşımına ilişkin kaygı ve sıkıntılarını ortadan kaldırmadığını vurguladı. Çakırözer, yedi milyon kardeşimizi etkileyecek bu anlaşma konusunda yaklaşık bir yıldır AK Parti iktidarına çağrılar, uyarılar yapıyoruz. Mecliste araştırma komisyonu kuralım dedik, reddettiler. Anlaşmayı erteleyin dedik, kabul etmediler. Halen sorularımıza net yanıt vermiyorlar. Yurt dışındaki yedi milyon Türk vatandaşımızın finansal bilgilerinin kimle, ne zaman paylaşılacağı hakkında en ufak bilgisi yok. Bu insanlar gittikleri ülkelerde on yıllardır en ağır şartlarda çalışan, üç beş kuruş birikimlerini de Türkiye'de değerlendiren kardeşlerimiz. Onlara yaşatılan bu kabusun, bu belirsizliğin artık bitmesi lazım dedi.
Çakırözer yaptığı açıklamada atılması gereken adımları şöyle sıraladı. Anlaşmanın uygulanması iki bin yirmi ikiye kadar ertelenmeli. Almanya ve Hollanda gibi ülkelerde bu süre birkaç yıl daha uzatılmalı. Maliye Bakanlığı'nın topladığı yurttaşlarımızın iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarına ait finansal bilgileri hiçbir ülkeyle paylaşılmamalı. Vatandaşlarımıza anlaşmanın uygulama takvimi açıkça ve hiçbir şüphe, belirsizliğe yer bırakmayacak şekilde duyurulmalı. Ve son olarak vatandaşlarımız anlaşmanın yükümlülüklerine hazırlanırken karşılaşacakları sorunlar için Dışişleri ve Maliye Bakanlıklarınca bilgilendirme ve danışma mekanizmaları kurulmalı.
Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Lütfi Elvan'ın davetiyle bu konuyla ilgili neler yapılacağına ilişkin bir toplantıya katıldım. Partimin bilgisiyle katıldığım toplantıda anlaşmanın uygulamasının mutlaka ertelenmesi gerektiğini ve yurt dışında yaşayan altı buçuk milyon vatandaşımızın en kısa sürede anlaşmanın neler getirdiği konusunda bilgilendirilmeleri gerektiğini ifade ettim.
Evet sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi haberi hep birlikte izledik. Sayın Utku Çakırözer, Türkiye Büyük Millet Meclisi Yurtdışı Komisyon üyesi, kendisi bu konuyla ilgili, yani Avrupa'da yaşayan yaklaşık yedi milyon vatandaşımızı yakından ilgilendiren meselelerle hala ilgilenmeye devam ediyor. Çözüm yolları aranması için çaba gösteriyor. Ama yetkililerden bizim edindiğimiz bilgilerde bu mevzu Eylül ayında verilecek ama Sayın Utku Çakırözer buna rağmen bir soru önergesi verdi. Meselesi sadece Avrupalı Türklerin üzülmemesi ve efendim bu konuda zarara uğramaması. Öyle değil mi Sayın Çakırözer?
Zeki Bey, buradan aracılığınızla, Kanal Avrupa aracılığıyla tüm yurttaşlarımıza selamlarımı iletiyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir soru önergesi verdik. Biliyorsunuz daha önce araştırma önergesi verdik. Bir komisyon kuralım, yurt dışı Türklerin bu borçlanma konusundaki evet.
Evet.
dertlerini birlikte çözelim diye kabul etmemişlerdi. Daha sonra Sayın Lütfi Elvan'a bir soru önergesi verdim ve netlik kazandırmasını, yani ne olacak, ne bitecek bu konuda, ne zaman, ya bak kimse bir şey bilmiyor biliyorsunuz. Bilgiler verilecek mi, verilmeyecek mi? Hangi yılınki verilecek, ne zaman verilecek, hangi ülke verilecek? Bunların hepsini tek tek sordum. Ancak Sayın Lütfi Elvan'dan bize gelen yanıtı sizlerle paylaşmak isterim. Dedi ki henüz bilgiler paylaşılmadı hiçbir ülkeyle dedi. Ee, ama Türklerin yoğun yaşadığı Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika ve Avusturya içinde hangi yıl vereceğimiz konusunda müzakereler devam ediyor dedi. Tabii bizim sorduğumuz net sorulara karşı tamamen büyük bir belirsizlik var. Bu tabii ki sadece bizi değil yedi milyon vatandaşımızı tatmin etmeyen bir yanıt. Olması gereken nedir? Olması gereken bunun uygulamasının iki bin yirmi ikiye, hatta kademeli olarak iki bin yirmi üç yirmi dörde kadar Almanya, Fransa gibi ülkelerde ertelenmesi lazım. Bu ertelenirken iki bin on dokuz ve iki bin yirmi bilgilerinin verilmemesi lazım.
Ve yine bunlar yapılırken de bunlar yapılırken de mutlak surette vatandaşlarımızın bilgilendirilmesi lazım. Evet, biz şu tarih itibariyle işte Hollanda'yı, şu tarih itibariyle İngiltere'yi, bu tarih itibariyle Danimarka'yı, İsviçre'yi, İsveç'i, en sonunda işte Fransa'yı, Almanya'yı vereceğiz diye en az bir yıl önceden vatandaşlarımızın bilgilendirilmesi lazım. Ama maalesef bu çağrıları defalarca aracılığınızla da yaptık Zeki Bey, biliyorsunuz.
Evet.
Maalesef bugüne kadar kulak vermediler. Umarım bundan sonra verilir. Mutlak surette yapılması gereken, elimizde imkan var. Bu anlaşma bize bu imkanı veriyor. Bunun uygulamasının ertelenmesi gerekir. Ee, en az iki bin yirmi iki, yani bu yılın sonuna kadar vatandaşa süre verilir bazı ülkelerde. Almanya, Fransa, Hollanda gibi Türklerin yoğun yaşadığı ülkelerde ise bence iki bin yirmi üçe hatta yirmi dörde bunun ertelenmesi gerekir.
Yani olması gereken bu, normal şartlarda yapılması gereken. Ama zaten e, bu konuda geç kalındı. Yani vatandaşlara uyarılar zamanında yapılmadığı için bu durum buraya kadar geldi. Bundan sonra sonuçta bizler, Kanal Avrupa, sizler, siyasilerimiz vatandaşlarımıza bilgiler verdiler. Yani siya- siyaseti, meclisi uyardılar, yetkilileri uyardılar. Dediler ki bu vahim bir durum. yedi milyon vatandaşımız var. Sadece bu beş ülkede bunların Evet, ülkeye küsmesi söz konusu gerçekten. Türkiye için büyük bir zarar. Orada milyarlarca euroluk yatırım var. Ama son görüşmelerden çıkan şu Sayın Öz, Çakırözer. Şunu söylediler. Biz kara listeyi e, göze alamayız. Yani Türkiye'yi eğer vermezsek kara listeye alacaklar. Vermek zorundayız. Hatta iki bin on dokuzu da istiyorlar. Eğer iki bin on dokuzu da vermezsek bizi kara listeye alacaklar. Yani Avrupa Birliği son ECOFIN toplantısı yirmi üç Şubat'ta yapılan o toplantıdan sonra Avrupa Birliği Maliye Bakanları ve Dışişleri Bakanları biz bunları istiyoruz. Eğer vermezseniz e, Mayıs ayına kadar vereceğini bize vereceğinizi taahhüt etmezseniz sizi kara listeye alacağız demişlerdi. Şu anda benim edindiğim res- bilgiler gayri resmi diyelim ama off the record, Eylül ayında bu bilgilerin verileceği. Siz büyük...
Zeki Bey.
Evet, buyurun.
Zeki Bey, böyle bir şey yapılırsa çok büyük bir haksızlık yapılmış olur vatandaşlarımıza. Çünkü zaten bildiri, hiçbir bildirim yapılmadı, hiçbir bilgilendirme yapılmadı. Ve bizim tüm uyarılarımıza rağmen, sizin aylar öncesinden yaptığınız uyarılara rağmen erteleme yoluna gidilmedi. Şimdi deniyor ki büyük bir belirsizlik var, işte henüz vermedik. Henüz vermedik ki vatandaşa hiçbir getirisi yok, hiçbir faydası yok. Evet. Ne zaman vereceksin, neyi vereceksin? Önemli olan bunu açıklamaktır. Siz eğer iki bin on dokuz bilgisini verecekseniz sizin dediğiniz gibi bu kabul edilemez. Bu vatandaşımıza ihanet demektir.
Evet.
Bilgi vermeden, bilgilendirmeden onun kendi kişisel verilerini siz bulunduğu ülkeye paylaşırsanız Türkiye'deki birikimlerini bir şekilde işte elli altmış yıllık tırnaklarıyla kazıyıp edindiği üç beş kuruşun verisini verirseniz ve bunun karşısında büyük zararlara uğrarsa yurttaşımız, bu kabul edilemez. Bu büyük bir ihanet olur. Bunu kabul etmek mümkün değil. Doğrusunu bir kez daha söylüyorum. Verilemez. Ne iki bin on dokuz bilgisi ne iki bin yirmi yılı bilgisi verilemez. Tam tersine belki iki bin yirmi bir yılı bilgisi, o da bazı ülkelerde iki bin yirmi ikide verilebilir. Ama bunu da vatandaşımıza şu anda duyurmamız lazım. Yani diyeceğiz ki Aralık ayı itibariyle biz senin bilgini vereceğiz altı ay sonra, ama kendine çeki düzen ver, işte ne yapacaksan karar ver, bir işte bulunduğun ülkeye haber ver, paran varsa işte şey yapmak istiyorsan yap diye zaman tanımamız lazım. Bunu yapmadan eski bilgisi vermek vatandaşımızı Alman maliyesinin, Hollanda maliyesinin, İngiliz maliyesinin önüne korumasız bir şekilde atmak olur. Bu devlet yani sorumluluğuyla e, bağdaşmaz. Devlet demek vatandaşının derdiyle dertlenen e, kurum demek.
Evet.
Bu tam tersine siz vatandaşınızın derdini tamamen bu benim derdim değil deyip atıyorsunuz. Böyle bir şey kabul edilemez. Vatandaşlarımıza bunun yapılması kabul edilemez. Biz böyle bir durumda eğer doğruysa bu dediğiniz mecliste her türlü direnişi yaparız.
Evet.
Bakın söylüyorum.
Evet.
Her türlü şekilde bunu sadece mecliste değil, sadece Cumhuriyet Halk Partisi değil, inanıyorum ki İYİ Parti, Saadet Partisi, hatta ve hatta değerli AK Partililer, değerli M H P'liler de vatandaş yedi milyon kişi, benim annem, sizin kardeşiniz, öbürünün bacısı, babası, böyle bir şey kabul edilemez ki.
Evet. Evet.
Yani üvey evlat muamelesi yurt dışındaki bizim e, kendi ailemiz bunlar ya. Kimi ailem, kimi komşum, kimi mahalle komşum.
Evet.
Bu yani e, yani el değil ki bunlar, bizim insanımız. Siz bizim insanımız nasıl böyle yok varsayarsınız? Bu kabul edilemez. O yüzden bir kere daha çağrıda bulunuyorum. Belirsiz bir yanıt vermiş Sayın Bakan. Bu kabul edilemez bu yanıt. Yani henüz vermedik, ne zaman vereceğimi belli değil. Hayır, ne zaman vereceğinizi, hangi koşullarda vereceğinizi açıklamanız lazım ve iki bin on dokuz ve iki bin yirminin verilerini vermemeniz lazım.
Evet.
Bu kabul edilemez. Net bu.
Net şunu söylemesi lazımdı en azından ki onu söyleyemiyor Sayın Bakan.
Net Zeki Bey.
Bir gazeteye de vermiş olduğu demeçte yine böyle söylemişti. Bu sene vermeyeceğiz diyemiyor. Çünkü diğer taraflar bastırıyor. Bu sene kesin ve kesin ben verileceğini biliyorum. Ee, ve verilecek ama şunu, şunu da söylemek lazım e, Utku Bey. Vatandaşa da elimizden geldiği kadar sizler siyasiler e, Ankara'da, mecliste biz Kanal Avrupa olarak iki yıldan beri anlattık. Alın önlemlerinizi, alın tedbirlerinizi, alın alın dedik. Aslında vatandaşta da var biraz e, sıkıntı. Pandemiyi öne sürerek, şunu öne sürerek, bunu öne sürerek önlem almak istemediler. Biraz da onlarda, biraz da onlarda var.
Yok, vatandaşın sorumluluk
Yani iğne çuvaldızı meselesi.
Yok yok Zeki Bey, vatandaşımıza sorumluluk çıkarılamaz. Dışişleri Bakanlığı görevini yapmadı, Maliye Bakanlığı görevini yapmadı.
Evet.
Bir tek Kanal Avrupa siz yaptınız, doğru uyarıyorsunuz.
Evet.
Ama sizin sorumluluğunuz değil ki bu. Siz tamam bir bilinçle şeyle yapıyorsunuz ama asıl sorumlu kurumlar Maliye Bakanlığı ve Dışişleri Bakanlığı.
Evet.
E, hangi konsolosluk hizmet verdi ben size söyleyeyim. E, sizler duyurana kadar hiçbiri telefonlara dahi çıkmadılar.
Evet.
Bunu ben yüzlercesiyle konuştum. Burada bizi izleyen vatandaşlar kendi söylesin.
Evet.
Varsa aksi, yani şu konsolosluk bizi zamanında bilgilendir diyen çıksın beri gelsin. Böyle bir şey olmadı.
Evet.
Siz bunu benden iyi biliyorsunuz. O yüzden vatandaşımızın sırtına yüklenemez bu sorumluluk.
Evet.
Tam tersine vatandaşımızın sırtındaki sorumluluğu devlet olarak bizim paylaşmamız lazım. Nedir bunun yolu? iki bin yirmi bir yılı sonuna kadar biz vermiyoruz. iki bin yirmi birden sonra vereceğiz. Merak etmeyin, iki bin on dokuz iki bin yirmi verileriniz verilmeyecek dememiz lazım.
Evet. Evet.
iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide müteakip yıllarda verilecek dememiz lazım. Bunu yapmazsak eğer biz yurt dışındaki kendi kardeşimize büyük ihanet etmiş oluruz. Büyük, inanın haksızlık, adaletsizlik yapmış oluruz. Bu kabul edilemez Zeki Bey.
Evet efendim, e, Sayın Çakırözer, e, ben sizin bu işin peşini bırakmayacağınızı biliyorum. Mecliste bu işi devam ettireceğinizi efendim e, bu bugünkü haberden sonra da farklı, daha geniş bir şekilde diğer parti mensuplarıyla, arkadaşlarınızla istişareler yapıp bu işin halledilmesi konusunda da çalışmalar yapacağınıza inanıyorum.
Evet.
Efendim e, verdiğiniz bilgiler çok önemliydi. Sizin çabalarınız çok önemliydi. Bizim bunları duyurmamız çok önemliydi. Son olarak Avrupalı Türklere e, bir şey söyleme, mesaj verme durumunuz var mı? Neler söylemek istersiniz en son olarak?
Tabii.
Evet.
Tabii yurt dışındaki Türklerin çok büyük sıkıntıları var. Bunların aşılmasının yolu bellidir. Yurt dışındaki Türkler kendi milletvekillerini kendileri seçmelidir. Mecliste onlar adına tamam ben konuşayım, annem orada ama ben onların arasından değilim. Onların arasından çıkanlar gelip milletvekilliği yapmalıdır.
Evet.
Bir.
Evet.
İkincisi, e, hangi parti olursa olsun öyle gözü kapalı güvenmemelidir. Önemli olan kim yanındaysa e, onu, yani onların hakkını savunanları mutlak surette mecliste destek çıkılmalıdır.
Evet. Evet.
Tabii ki herkesin gönlünde bir parti vardır ama burada asıl olan yurt dışındaki Türklerin hakkını, hukukunu korumaktır. Bu konu siyaset üstü olmalıdır. Yani Kıbrıs politikası nasıl siyaset üstüyse, Filistinliler nasıl siyaset üstüyse, benim annem, sizin bacınız, öbürünün abisi, amcası, kardeşi siyaset üstü olmalıdır. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki vatandaşlarla Almanya'da yaşayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları arasında ayrımcılık yapılmamalıdır. Onları bir altın yumurtlayan tavuk gibi görmekten vazgeçmelidir Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Onlar biziz aslında, yabancı değil, el kapısı değil.
Evet.
Bunu söylemek isterim ama bunun yolu da mutlaka mecliste temsil edilmeleridir. Hakkını, hukukunu savunmasıdır yurt dışında yaşayan Türklerin. Çok teşekkür ediyorum Kanal Avrupa'ya ilginiz, alakanız için.
Evet.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Yürekten sevgiler, selamlar.
Biz teşekkür ederiz. Çok çok sağ olun. İnşallah e, bu pandemi süreci bittiğinde sizi burada da konuk almak isteriz. Evet, Sayın Çakırözer önemli mesajlar verdi. Keşke herkes, her siyasi böyle mesajlar verse, bu işin arkasında dursa, dursa. Ama mesele kendisinin de söylediği gibi Sayın Bakanımız muğlak bir açıklama her zaman söylediği gibi, ama biz de söylüyoruz. Bu iş Eylül ayında verilecek çünkü, çünkü Türkiye'nin başka şansı yok. Yani bir de söylediği çok önemli. Kendi göbeğimizi kendimiz kesmemiz lazım. Bizim içimizden, buradaki Avrupa'daki vatandaşlardan vekillik yapacak olan insanları o meclise göndermemiz lazım. on on beş kişi ki bizim haklarımız orada dillendirilsin, gündeme gelsin.